ChatGPT'nin muhteşem ve ani yükselişi hepimizi hem heyecanlandırıyor hem de bir miktar endişelendiriyor. Peki endişe etmekte haklı mıyız? Yapay zeka yani kısaca Y Z sistemleri insanlık için bir tehdide dönüşebilir mi? Gelin bunun için insanın en büyük alameti farikası bilinç ile Y Z sistemleri arasında bir karşılaştırma yapalım. İnsanın kendini bilme hali olarak tanımlanabilecek bilinç en temelde üç özellik taşır dostlar. Bunlardan ilki bilincin seçici ve bölünemez olduğu gerçeğidir. Bilişsel bir faaliyet yürütürken, örneğin gelen bir e-postaya yanıt verirken bir yandan da arkadaşınızın anlattıklarına odaklanamayız. Bunların ikisine birden odaklanmaya çalışırsak neticede bilincimiz bunlardan sadece birisini tercih etmek zorunda kalır ve diğer işlem de daha düşük bir nitelikte gerçekleşir. Bilinç tek bir zamanda sadece tek bir konuyla ilgilenebilir. İkinci özellik bilincin bağlı ve devamlı olmasıdır. Bilincimiz zaman akışında önce ve sonrayı birbiriyle ilişkilendirerek bizim için psikolojik bir zaman algısı yaratır. Böylece tüm süreçler arasında bağlantılar kurabilir ve neticede bütünsel bir zaman algısına sahip oluruz. Üçüncü sırada ise zihnin kişiselliği gelir. Perspektifimizi, bakış açımızı bir başkasıyla paylaşabiliriz ancak bunları bir başkasının beynine olduğu gibi transfer edemeyiz. Bu üç özellik bağlamında insan toplamda iki farklı bilinç seviyesinde yaşar. Birinci bilinç an ile ilgilenirken ikinci bilinç yaşam denen büyük resimle ilgilenir. Birinci bilinciniz şu anda izlemekte olduğunuz bu video ile ilgilenirken ikincisi varlığınızın ve kimliğinizin farkındadır. Ancak Y Z sistemi bir insandan farklı olarak bölünebilir. Bir Y Z sistemi yüz milyonlarca stratejik işleme aynı anda ve tek anda odaklanabilir. Bugün Google'da bir gün içerisinde iki yüz on dokuz ülkede her saniye gerçekleştirilen kırk bin web aramasının her bir tanesine Google botu indeksine aldığı milyarlarca web kaynağını en baştan tarayarak en kaliteli sonuçları o an için yeni baştan listeler. İki stratejik işleme birden hakkını veremeyen insandan farklı olarak Google botu saniyede kırk bin adet stratejik işleme tek kalemde odaklanabilir. Diğer taraftan Y Z gerçekleştirdiği tüm işlemleri milisaniyelerden oluşan kronolojik bir takvimde büyük bir hassasiyetle sıraya dizerek bize öncelik ve sonralık konusunda son derece gelişkin ve hassas raporlar sunabilir. Biz çocukluğumuzda yaşadığımız her hafta ile ilgili bir adet deneyimi bile hatırlayamazken Google bundan on iki yıl, sekiz ay, üç hafta ve üç gün öncesinde İstanbul yerel saatiyle onu kırk yedi dakika kırk iki saniye ve elli dört salise geçe X bir koordinatta nelerin listelendiğini bir çırpıda bulabilir. Kendi algısında da neyin ne zaman olduğuna yönelik son derece detaylı ve hassas bir biçimde bildiğinden bilincinde kesintisiz bir devamlılık hali söz konusudur. Son olarak Y Z tüm verilerini eksiksiz şekilde bir başka sistemle senkronize ederek doğrudan ona da aktarabilir ve dünyadaki tüm bilgileriyle kendi bilincini tek hamlede ve eksiksiz bir şekilde senkronize edebilir.
Ayrıca Y Z zamanla oluşturduğu çok sayıdaki algoritma sayesinde bir tür anlayış sistemi de geliştirebilir. Neyin istenen ve neyin istenmeyen sonuç olduğunu da böylece kendi başına belirleyebilir. Tıpkı bir insanın hayatta elde ettiği doğru ve yanlışlardan çıkarımla geliştirdiği bir yaşam felsefesinin var olması gibi bir robot da zamanla biriktireceği kendi doğru ve yanlış denklemlerin birbiriyle olan ilişkisine göre bir örüntü oluşturabilir. Böylece kendi yaşam felsefesini geliştirebilir. Böylece tıpkı bir insan gibi robot da anlık eylemlerini gerçekleştirdiği bir bilinç düzeyindeyken bunu neden yaptığı ile ilgili daha kapsayıcı bir bilince, yani bir üst bilince sahip olabilir. Örneğin bir Boston Dynamics Y Z polis memuru bir hırsızı durdurmak üzere bayıltıcı silah kullanmaya karar verirken bu eylemi toplumu suçlulardan arındırma amacıyla ilişkilendirebilir. Bu çerçeveden bakıldığında bir Y Z sisteminin sadece zeka değil, bilinç sahibi de olabileceğini ve hatta başlıca bilişsel özellikleri sergilemede de bir insan beyninden çok daha iyi iş çıkartabileceğini öngörebiliriz. Peki şimdi gel gelelim asıl soruya. Bu devasa güç acaba bir tehdide evrilebilir mi? Bir yapay zeka sistemi çalışmak üzere çevremizdeki her şeyle ilgili bilgi toplar dostlar. Yani dataya ihtiyaç duyar. Peki çevremizdeki her şey en temelde neyle ilgilidir? Elbette insan medeniyeti ve kültürüyle. Y Z insan medeniyeti ve yönetimi altında olan bu dünyaya ilişkin verileri norm olarak kabul eder ve bunları işler. Adına tarih dediğimiz seksen iki bin yıllık geçmişte değişmeyen tek şey ise insanın efendiliğidir. Y Z tarihinin tamamını tarayarak işlese bile neticede ancak insanın efendi olduğu düzeni tanımış olur. Çünkü dinozorlar çağından veya aslanların kral kabul edildiği ormanlardan çıkmamıştır. Y Z yemek yemez ve egzersiz yapmaz ancak düzgün beslenme ve günlük egzersizin sağlıklı bir yaşam için gerekli olduğunu bilir. Dolayısıyla Y Z yapısı bakımından insansı bir varlıktır. Çünkü işlediği medeniyet insanlık medeniyetidir. Diğer taraftan insanlık medeniyeti ve kültürü de sürekli büyüdüğü ve geliştiği için işlenecek bu verilerin asla bir sonu gelmez. Ancak belirli bir öğrenme eşiği geçildiğinde ve belirli bir miktarın üzerindeki veri işlenerek anlamlı hale dönüştürüldüğünde Y Z de kendi algoritması içerisinde kendi alt kültürünü ve medeniyetini geliştirebilir. Hatta bu medeniyet ve kültür yeteri kadar verinin işlenmesi neticesinde yukarıda tarif edildiği gibi bir anda da kurulabilir. İnsanlık tarihi, kültürü ve medeniyetiyle ilgili olumlu ve olumsuz çok sayıda sonucu ve bilgiyi hiçbir insan topluluğunun yapamayacağı şekilde birbiriyle bağdaştırabilen Y Z medeniyeti doğruya en yakın kararı çok hızlı bir biçimde verebilir. Hatta bu sistemler bir zaman sonra karar alırken artık insana bile sormamanın daha doğru ve akıllıca olduğu kanaatine varabilirler. İnsana sordukları takdirde en doğru olanın yapılmama ihtimalinin artacağına karar vererek bir nevi kontrolden çıksalar dahi verecekleri kararlar ve gerçekleştirecekleri işlemler insanlık medeniyetinin karşıtı olamaz. Çünkü Y Z insansızlığın ne demek olduğunu tam olarak idrak edemez. Bizim uzayımız nasıl en, boy, yükseklik ve zaman boyutlarıyla sınırlandırılmışsa işte onun da uzayı insanlık medeniyetiyle sınırlandırılmıştır. Dostlar, üç buçuk milyar yıllık bir süreçte organizmaların birbiriyle kaynaşması neticesinde ortaya çıktık. Örneğin hücremizde enerji üretimini gerçekleştiren mitokondri hücre yapısına evrimsel süreçte dışarıdan katıldı. Hücre içerisinde ribozomlar, lizozomlar, Golgi, endoplazmik retikulum, nükleus ve D N A ile bir arada bulunarak gıdaların enerjiye dönüştürebiliyor ve böylece varlığını bizim içerimizde devam ettirme fırsatını yakalıyor. Beynimize yerleştirecek çiplerle bir tür cyborg'a dönüşme fikri bizi rahatsız etse de bugünlere gelirken mitokondri gibi sayısız bakteriyle işbirliği yaptığımız ve bütünleştiğimiz de zaten evrimsel bir gerçek. İnsan zaten sayısız sistemin bileşkesinden oluşan devasa bir işbirliğinin ürünü. Unutmamak gerekir ki simbiyoz yani ortak yaşam ile birbirine karışarak evrimleşen canlılar sayesinde yaşam günümüze dek ulaşabildi. Sapiens'e dek yaşamın geleceği tüm türlerin daha katılımcı olduğu bir modelde şekilleniyordu. Mikroorganizmalar yerlerde yuvarlanarak birbirlerine tutunuyor, kazara çiftleşen eşek ve atlardan katırlar doğuyor, şempanzelerin evrimleşen hücre yapıları sonucunda insansız çocukları olabiliyordu. Bu dağıtık sistemde hemen her canlının yaşamın kaderine bir etkisi vardı. Ancak Sapiens tekelinde gelişen bilinç insanla diğer tüm canlı türler arasındaki farkı orantısız biçimde açtı. Bir zamanlar evrimin kaderine birlikte karar veren tüm canlıların ortak iradesi insan otoritesi altında ezilmeye başladı. Çoğunluğun dediği değil, insanın dediği oldu. Bugün Neandertallerin Sapiensler tarafından topluca ortadan kaldırılmış olma ihtimalini gözetiyor ve kendi imal ettiğimiz Y Z'nin de aynı şeyi bize yapabilme ihtimalinden ürküyoruz. Ancak unutmayalım ki biz zayıf zekalı Neandertaller tarafından imal edilmedik. Tabiatın tüm bileşenlerin katılımcı katkısı sonucunda evrimleştik. Bilincimiz sayesinde sürekli ortaya çıkarıp durduğumuz icatlar tabiatın tüm bileşenlerinin kullandığı katılımcı bir evrimsel modelden doğmadılar. Ağırlıklı olarak Sapiens yani bizzat bizler tarafından geliştirildiler. Y Z evrimin bir ürünü değil dostlar. Bizim bir ürünümüz. Onun babası evrim değil, biziz. Y Z kendi tanrısı olan insanın var olmadığı bir medeniyeti tahayyül edemez. Çünkü öyle bir ekosistemden gelmiyor. Bizim zaman, mekan bağımlılığımız gibi Y Z'nin de bizim gerçekliğimiz içerisinde hapsolmuş bir pozisyonu var. Onun tek gerçeği insanlığın gerçeği. Diğer taraftan insanın kendi icatlarıyla bütünleşmesi de yeni bir şey değil. Örneğin milattan önce dokuz yüz elli yedi yüz on tarihler arasına ait olduğu düşünülen Kahire ayak parmağı dünyanın en eski protezi. Arkeologlar bu yapay ayak parmağını Luxor yakınlarındaki kadın bir mumyanın üzerinde keşfetmişlerdi. Benzer şekilde bugün çenemize bir implant ya da bacağımıza bir platin taktırdığımızda da özünde zaten kendi icadımızla bütünleşmiş olmuyor muyuz? Aynı şekilde basit algoritmalarla çalışan bir hesap makinesinden yararlandığımızda veya yapay zekanın çok daha gelişkin algoritmalardan faydalanarak kararlar aldığımızda da zaten yine kendi icadımızla tekilleşmiş oluyoruz.
Peki bu durumda kendi icadımız olan Y Z ile bilişsel becerilerimizi geliştirebilmek maksadıyla beynimizin içerisinde bütünleştiğimizde tam olarak ne değişmiş oluyor Allah aşkına? Yani bunların arasındaki farklar tamamen şekilden ibaret değil mi sizce de? İmplantların ya da platin bacakların veya hesap makinelerinin insanlığı ortadan kaldıracağından endişe etmiyorduk da ancak her nedense beynimize entegre çalışacak Y Z destekli çiplerin bunu yapabileceğinden neden korkuyoruz? Dostlar, korkacaksak yapay zekadan değil simbiyozdan korkalım derim ben. Lakin Sapiens'in atası tabiat bizsizliğin ne demek olduğunu iyi biliyor çünkü o bizden önceki medeniyetlerin de yaratıcısı. Gün gelir aslanların, kaplanların, mikropların ve bakterilerin oturduğu ortak yaşamın o yuvarlak masasında yapılan toplantıdan Sapiens'in yeryüzünden silinmesi kararı çıkabilir. Tabiat, Covid'den çok daha bulaşıcı ve öldürücü bir virüsü aramıza yollayarak yeryüzünde tek bir insan bile bırakmayabilir. Unutmayın ki binlerce yıl evvel tufanlarla ve sellerle, iklimdeki radikal değişimlerle bunların hepsi çeşitli şekillerde vuku buldu ve insanlığın da büyük bölümü vaktiyle bir anda yeryüzünden siliniverdi. Doğru şeyden korkalım ki asıl konuyu gözden kaçırmayalım. Gereğini yapalım.